Abi çekiyor mu? Çekiyor mu?
Aha.
Çekiyor.
Çekiyor, çekiyor kamera.
Abi.
Çekiyor. Ne zaman başladık ya? He? Lan bugün başladık. Ne oldu bugün ya?
Abi sana böyle yapıyor.
Abi sana top diyor.
Oğlum gevezelik yapma lan, çıkın lan.
Böyle. Sağ. Sağ.
Aynı motor mu? Ha bak değil.
Bu 1000'lik, o 400'lük.
Paylaşacak mı abi bunu?
Paylaşayım mı?
Paylaş.
Paylaş.
Olur. Adınız ne sizin?
Göster göster abi.
Rüzgar.
Benim Ercan.
Ercan. Senin?
Benim Rüzgar.
Ne?
Rüzgar.
Ha?
Rüzgar.
Rüzgar.
Ha eyvallah. Tamam mı kanka?
Bir kere ara gaz verebilir miyiz abi? Bir kere ara gaz.
Onda.
Ona ver. Gidin sorun.
Abi bir kere ara gaz verebilir miyiz?
Küçük ama böyle, tamam.
Tamam.
Küçük bak böyle.
Tamam.
Heh.
Hayır değil.
Küçük.
Tamam.
Tamam güzel. Sen de çok yapma.
Şimdi 3, fazla yapma.
2, 1, kayıt.
Bak gel.
Lan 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 lan.
Tamam güzel. Bende olmuyor bu. Bu
Hadi hadi be abi.
Abi onda isterim diyor.
aynı değil. Aynı motor değil bu ama bunda olmuyor.
Oluyor ama abi. Bak oluyor diyor abi.
Yalan söylüyor. Top o top.
Oluyor diyor abi.
Top.
Abi sen topmuşsun. Aha sen de top.
Abi ver be abi. Hadi be abi. Çok vermeyiz. Nereye bakıyorsun?
Çalışıyor mu lan motor?
Yok.
Olmuyor bak.
Abi kapalı nasıl olsun zaten.
Kanka sesim geliyor mu? Geliyor, nasıl gelmiyor? Yalanlı Kesin kapattı.
Abi yüzümüzü koy ha.
Ha?
Yüzümüzü koy.
Tamam.
Tamam. Abi bir kere be.
Abi bak verilir bunda, yemin ederim veriliyor.
Veriliyor veriliyor abi, sen bizi kandırmaya çalışıyorsun.
Isınsın abi motor.
Bak o biliyor, gördün mü?
Yok abi ben de biliyorum da söylüyorum sana.
Lan hadi lan. Seni evli karılar gibi.
Abi giderken basabilir misin?
Ha?
Giderken basabilir misin?
Tamam.
Ön kaldırdın mı hiç abi?
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi bassana abi.